Hepinize günaydın. Bugünkü gezimiz çok o kadar farklı bir şey ki bayılacaksınız, buna eminim. Kendimi genç hissedeceğim bir gündeyim bugün. Gençlerin arasında yoga yapacağız. Boğaz'da, denizin üstünde müthiş bir şey olacak. Teknenin ortasında, Boğaz'ın ortasında harika bir şey olacak. Manzaraya bakar mısınız? Yoga hocamız Emel Özdemir. Bugün onun daveti üzerine buradayız. Çoğunlukla gençler yapıyor ama ben benim yaşımdakilere daha çok öneriyorum yogayı. Bizim için daha sağlıklı. Hiçbir şey için de geç değil. Bence hepimizin yapması gereken bir şey. Yaptıktan sonra da size anlatırım vücudumda neler hissettiğimi, hissedeceğimi. Ya eminim çok değişik, çok güzel bir aktivite olacak bugün. Harika ya. Bu güzel İstanbul'un ortasında. Bakar mısınız şu manzaranın güzelliğine? İstanbul'umuz çok güzel ama maalesef kıymetini bilemiyoruz.
Bugün 27 Temmuz 2025 Pazar günü teknemize geldik. Bugün yoga organizasyonumuz var. Brunch yapacağız. Hep beraber eğleneceğiz ve yoganın burada her seviyeye uygun bir formunu gerçekleştiriyoruz. Kahvaltı yapıyoruz birlikte, brunch yapıyoruz. Daha sonra denize giriyoruz ve eğleniyoruz. Gelin benimle birlikte şimdi. Size teknemizi gezdireyim. Teknemiz kocaman ve en önemlisi de yogayı özel bir alanda yapıyor olmak ve az kişi kaliteli bir ortamda hep beraber bu güzel denizin tadını çıkarıyor olmak. Gelin. Burada güneşleniyoruz. Çok güzel pozlar veriyoruz. Deniz zaten Boğaz ve Bosporus'un tadını çıkarıyorsunuz.
Çok eğlenceli bir gün sizi bekliyor. Yogadan sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra artık serbest zaman. DJ'imizle birlikte hep beraber eğleniyoruz. Yoga alanımızı da göstereceğim size. Yavaş yavaş benimle gelin. İlk buluşmamızda kahvemizi içiyoruz. O yüzden aşağıda kahve alanı var şu anda. Ve burası yoga alanımız. Çok güzel bir dünyaya, sadece bir günlüğüne sihirli bir dünyaya aslında adım atmış oluyorsunuz. Bir gününüz o kadar güzel geçiyor ki benimle birlikte manzaram ve çok güzel insanlarla bir arada oluyorsunuz. Sosyalleşiyoruz, insanlar tanıyoruz ve birbirimizle kaynaşıyoruz. O kadar güzel bir ortam ki şu an yoğun bir talep var. Bunu her hafta sonu gerçekleştirme niyetindeyim. Ama yaz bitene kadar çok kısa bir süremiz var. Onun için takipte kalın, gelin hep beraber burada güzel yoga yapalım. Güzel bir gün geçirelim, hep beraber olalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şu an harika bir manzara. Karşıda Galata. Müthiş ya. İstanbul çok güzelsin. İstanbul çok güzelsin.
Selamlar. Size biraz programdan bahsedeceğim. Sabah 8'de tam teknede oluyoruz. Daha sonrasında kahve, çay faslımız oluyor. Çünkü tekne hareket ederken yoga yapmak çok zor olduğu için gittiğimizde, yani Heybeliada'da demir attıktan sonra 9.45'te yoga alanımızda oluyoruz. Daha sonrasında yogamızı yapıyoruz ve orada rahatlıyoruz. Ve arkadaşlarımız güzel güzel yogalarını yapıyor, rahatlıyorlar. Rahatladıktan sonra aşağıya iniyoruz. Çok güzel bir kahvaltımız bizi bekliyor. Ve kahvaltı eşliğinde sohbetler, her şey bizimle bir daha sonra artık eğlence başlıyor. Eğlencede DJ'miz bize eşlik ediyor ve dans başlıyor. Eğleniyorsun, günün tadını çıkarıyorsun. Sonrası yiyecekler, içecekler. Hep beraber ve güzel anılar biriktiriyoruz hep beraber. Görüşmek üzere, bekleriz.
Hoş geldiniz öncelikle. Suyun şifası için hep beraber burada toplanmış olmak benim için çok önemli. Şu an dünya üzerinde buna ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm için zaten özellikle suyu seçtim. Ki su benim çok sevdiğim bir şey. Haziran doğumlu da olduğum için. Ama su şu an gerçekten çok önemli. Bunun da üzerine basarak suyu da biraz daha kontrollü kullanmamız gerektiğini de düşünerek bunu hatırlatmak istedim açıkçası. Geldiğiniz ve katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Burada olmak, hepinizle bir arada olmak ve bu gönüllerin bir arada olması benim için çok önemli. Bugünkü derste biraz suyu hissetmenizi istiyorum ki zaten suyun üstündeyiz. Minik minik, yavaş yavaş böyle içeriden o duyguları da hissedeceğiz. Duyguları açığa çıkaracağız. Onun için olabildiğince pozlarda köklenmeyi de niyet ederek aşağıdan yukarıya doğru bir çalışma yapacağız. Yavaşça matın önüne gel. Yavaş yavaş matın önüne yerleş. Biraz duygular çalışacak. Onun için olabildiğince derine inin. Açığa çıksın, korkmayın. Kendi karanlığınızı görmekten korkmayın. Yavaş yavaş gözlerini kapattın. Ayak baş parmaklarını birleştirdin. Topuklarını birleştirdin. Avuçlarını karşıya doğru açtın. Ellerin iki yanda. Burnundan sakin derin nefes alıyorsun. Olabildiğince minik gözlerinizi aralayabilirsiniz ama olabildiğince kendi içinize dönmeyi niyet edin. Niyetiniz suyun şifası olsun. Sakin derin nefes aldın burnundan. Sakince nefes ver. Biraz köklen. Neredeysen oraya aitsin. Hisset. Sakin derin nefes al burnundan. Sakin sakin nefeslerini ver. Ve yavaşça gözlerini aralayarak kollarını yukarıya gönderdin. Belinden hafifçe büküldün ilk buluşman. Geriye büküldün. Derin bir nefes al. Nefesini verirken katlan öne, Uttanasana. Başının tepesi yere doğru. Bacaklarının üzerine katlandın. Önce bir esne. Hiç acele etmeyeceksin. Yavaş yavaş köklenip yapacaksın bunu. Sakin derin nefes aldın. Nefesini sakince verdin. Şimdi yavaşça yarı yol açıldın. Karşıya bir baktın, sırtın uzun. Omurga dik. Ve tekrar katlandın. Ellerini yere yerleştirdin. Sağ adım geriye, sol adım geriye plank'e geldin.
Evet, sakin derin nefes al. Omuzların el bileklerinle aynı hizaya gelsin. Topuklarından geriye uzarken başının tepesinden de ileriye doğru uzuyorsun. Uzamayı bul. Hala planktesin.
Pardon.
Sırtını kabart. Bakışların iki elinin arasında. Sakin derin nefes aldın. Nefesini sakince verdin. Ve yavaşça dizlerini yere bıraktın. Göğüs kafesi çene yerde. Ashtangasana. Ve Bhujangasana için geldin öne. Bütün bedenini bıraktın. Kobra. Bıraktın bütün bedenini öne. Ve açıldın. Boynunun altını açıyorsun. Hep zaten aşağı bakıyorsun gün içinde. Sakin derin nefesler al. Nefesini sakince ver. Ve yavaşça dizlerinin üzerinden geriye doğru gittin. Dört ayaktan aşağı bakan köpeğe geldin. Aşağı bakan köpeğin de hizanı bul. Topuklarını yere bastıramıyorsan bir adım, minik bir adım öne gelebilirsin. Sakin derin nefes al. İyice köklen. Ve sağ bacağını kaldırdın kocaman, uzun. Dizini hiç bükmedin. Ayak parmak uçların point. Sık bacağının üstünü. Dizini karnına doğru çektin. Dizini dirseğinle önce buluşturdun. Sırtını kabarttın. Ve iki elin arasına attın adımını. Arkadaki dizin yerde. Kollarını kaldırdın. Geriye büküldün. Evet, biraz zor burada. Avuçların birbirini göstersin. Ve kuyruk sokumunun içeride uzayarak buradan gidiyorsun geriye. Sakin derin nefes aldın. Nefesini sakince verdin. Ve yavaşça ellerini yere yerleştirdin. Sol adımla öne geldin, katlandın Uttanasana. Başının tepesinden iyice uzan. Şimdi dirseklerini tut. Evet, boynunu, başını dirseklerin arasından içeriye doğru gönder. Başının tepesinden yere doğru uzamaya devam ederken. Şimdi dizleri bükülü olanlar biraz daha dizlerini gerdirmeye başlasın. Kalçanı iyice yukarıya doğru ittin. Sakin derin nefesler aldın. Nefesini sakince verdin. Şimdi dirseklerini hiç bırakmadan yukarıya doğru doğruldun. Kuyruk sokumunu içeriye aldın. Karnını öne doğru ittin, büküldün geriye. İyice açıl, sakin derin nefes al. Uzayarak yapıyorsun bunu. Tekrar katlandın Uttanasana'ya. Ellerini yere yerleştirdin. Tekrar sağ adım geriye. Sol adım geriye, plank'e geldin. Sakin derin nefesler al. Nefesini sakince ver.
Kuyruk sokumunun içeride sırtını kabarttın, topuklarından geriye uzuyorsun. Başının tepesinden de ileriye uzuyorsun. Onunla kürek kemiklerin birbirinden uzaklaşarak içeriye doğru girsin. Ve sol bacağını kaldırdın. Bacağın uzun. Dizini bükme. Ayak parmak uçların point. Sakin derin nefes aldın. Nefesini verdin. Bir nefes daha al. Ve sol dizini önce sol dirseğinle buluştur. Yavaşça yükselmeye başladın. Tadasana dağ duruşuna geldin. Ellerin iki yanda, gözlerin kapalı. Ayakların kalça genişliğinde açık olsun artık. Yine yeri hisset. Sakin derin nefesler al. Nefesini sakince ver. Omuzlarından yere doğru kendini bastırdın. Kuyruk sokumunu içeriye aldın. Üst bacağını sıktın. Ve başının tepesinden yukarıya doğru uzuyorsun. Sakin derin nefesler al burnundan ve burnundan bırak. Arkadaki dizini olabildiğince geriye al, uzasın. Sakin derin nefesler aldım. Nefesimi sakince verdim. Kal biraz burada. Sırtında uzasın. Sakin derin nefes aldım. Bakışın karşıda olabilirse eğer çok güzel olur ama bakamıyorsan dizini dışarıya al Özlem. Elini içeriye. Aynen. Süper, bak durdun. Dizin ayak parmak ucunu geçmesin. Topuğunla dizini aynı hizaya getirmeye çalış. Dizini sakatlama. Sakin derin nefes aldın. Nefesini sakince verdin. Ve yavaşça çıkacağız aşağı bakan köpek için. Önce ayağını mata taktın. Aldın sol adımını. İki parmak. Şimdi burada kedi inek yapacağım. Derin bir nefes aldım. Önce bir açıldım. Açıl, göğsünü aç dışarıya. Aç, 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 aç. Nefesini ver. Sırtını kabart. Benimle birlikte yap. Tekrar açıl. Dizlerini çok kaldırmadan. Nefesini ver, içeriye katlan. Tekrar hep beraber. Derin nefes al, açıl. Nefesini ver, katlan. Son bir kez daha. Derin nefes aldın. Nefesini verdin. Ve çocuk duruşuna çekildin, dinlendin. Evet, geçmişler olsun. Ellerimle birlikte başımı kaldıracağım. Önce sakin nefes al, nefesini ver. Sakinleştir zihnini. Tekrar derin bir nefes aldın. Nefesini verirken başınla birlikte ellerini kaldırdın. Sadece üst gövden kaldırdın. Derin bir nefes aldın yukarıdayken. Nefesini verdin, sağ tarafa doğru döndün. Sağ, şöyle dönerek twistle yapıyorsun bunu. Ve tekrar derin nefes aldın, merkeze geldin. Nefesini verirken sola.
Açmıyorsun, twist yapıyorsun. Tekrar merkeze geldin, alnını yere bıraktın. Kollarımı, bacaklarımı iyice kaldırdım, geriye itiyorum kendimi. Kaldır. Aynen bu. Sakin derin nefes. Bakışların önde. Yere bakıyorsun. Tekrar derin nefes al yukarıda. Nefesini sakince ver. Ve yavaşça bırak. Evet. Da el bilek, ayak bileklerinden yakaladığın, nereden yakalayabiliyorsan yakaladın. Evet. Burada dizlerimin de yerden kalkmasını rica ediyorum. Evet Ahmet Bey, bunu da tutuyoruz, tek başına değil. <laughs> Evet. Sakin derin bir nefes aldım. Nefesimi verirken ittim kendime. Evet. Derin nefes al yukarıda. Ver nefes. Yavaşça bırak. Bir kez daha yapacağız. Son artık. Sonra şirşasanası olanlara bir şirşasana. Evet. Sakin derin bir nefes al. Tekrar tut ayağını. Sakin derin bir nefes al. Nefesini verirken it kendini. Evet. Sakin derin nefes. Bir nefes daha al. Ver nefes. Yavaşça bırak. Ellerimi yakaladım. Yerde bir üçgen çizeceğim. Önce ellerimi yerleştirmek için bir üçgen aldım. Ve el parmaklarımı birbirine geçirdim. Serçe parmağımı içeriye aldım. Bir serçe parmağım içeride tamamen yeri sarabilmek için. Başımın tepesini içeriye alacağım. Önce gösteriyorum. Dirseklerim ve ellerimi yakaladım. Başımın tamamen tepesini koydum. Yavaşça dizlerimi kaldırdım. Varyasyon için sadece sağ dizini karna çektin. Kalçanı başının üzerine taşıdın. İtiyorsun kendini ve yavaşça indin. Evet, yapamayan sadece buna girsin. Yapabilen Elçin dikkat. Süper. Süpersin. Çek çabuk. <laughs> Çok güzeldi. Evet. Evet, itebilirsin kendini. İt, it. Sakin derin nefes al. Kaldıracağım biraz sonra Hazal. Evet. Yavaş. <laughs> Yavaş geleceğim. Evet. Gel dizlerine çık. Arkandayım Aylin. Gel. Sakin bir derin nefes al. Evet. Aynen. Sakin nefesler aldın.
Çok geriye gidiyorum.
Ya ben buradayım. Gel. Gel. Ayak parmak ucun point. Üst bacağını sık. Kalçanı sık. Sık. Sakin derin nefes al. Nefesini sakin. Aynen. Al nefes ver. Yasin burayı da çek. Sakin derin nefesler aldım. Nefesimi sakince verdim. Sık kalçanı. Sık it yukarıya. Ayak parmak ucun point. Yavaşça sağ dizini karna doğru çek önce. Karna doğru çek. Karnına. Aynen. Yavaşça ineceksin. Hop. Süpersin. <laughs> Çok iyi.
Sayenizde ilk defa yaptım. Çok güzeldi. Hep hayalimdi.
Evet, güzel. Yardım edeyim mi? Aynen. Nereden giriyor? Tripod'dan.
Çok iyi durdu.
Oo, tripodlu kız. Tripod da deneyebilirsiniz. Yaptınız mı kızlar?
Ya şöyle, normalde handstand duruşlarımı yapıyorum da burada çok zor.
Destekli mi? Yavaş.
Çok pratik yapmadığım için yani o yüzden.
İt, it, it. Buradayım. Aha. Gönder, gönder. Yukarıya it. Sen geriye mi? Ha, çekeceksin. Oo, varyasyonlar yapıyor. Yavaş in. İn. Dirseklerini içeriye doğru çek. Bak, dirseklerini dışarıya kaçmasın. Dirseklerini kapatma. İçeriye doğru al. Yavaşça in bir. İn, göstereceğim. Şimdi burada dirseklerin tam böyle bu hizada olması lazım. Yana açılırsa duramazsın. O yüzden burada destek aç. Sakin derin bir nefes al. Nefesini verirken tekrar Ardha Hanuman'a gittim. Ve karnımı bacağımın üzerine bırakmaya çalışıyorum burada gerdirirken. Kuyruk sokumun içeride ve buradan gittim. Sırtımı kabartarak gitmiyorum. Önce kuyruk sokumum içeride, karnımı bacaklarımın üzerine bıraktım. Aynen. Tekrar ayak tabanını bastın, dizini büktün. Kollarından geriye büküldün. Aç göğsünde sakin derin nefes. Avuçların birbirini göstersin. Al nefes. Ver yavaşça ellerini yere yerleştir. Ardha Hanuman için gerdir dizini. Göndermeye başladın. Hanuman'a, tam Hanuman. Yani önce kendine bir anlayışla kalbini açtın. Sonra gidebildiğin yere kadar adım attın ve senin yolunun üzerinde ne varsa, neye adım attıysan ve nereye kadar gidebiliyorsan o. Sakin derin nefes al. Nefesini sakince ver. Ve kaldırabiliyorsan kollarını kaldır. Kali mudrana gir. Yapamıyorsan canın sağ olsun. <laughs> Sakin derin nefes aldın. Nefesini sakince verdin. Müthiş Elçin. Bravo. Kal biraz daha. Minik kal. Kendi sınırlarını keşfet. Olduğu kadar. Al sakin. Ve yavaş yavaş ellerini omuzlarının altına yerleştir. Bacak değiştireceğiz. Buradan yavaşça aşağı bakan köpeğe. Yine dizini çek. Dizlerin üzerinden geçebilirsin. Sen kimsin kızım? <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hindistan'dan getirdik. <laughs> Sakin derin nefesler aldın. Nefesini sakince verdin. Bu arada abla benim üstüm de. Ama yogada böyle şeyler yok çok şükür. Alt üst yok yani. Balileri görmüş, 300 almış.
Elçin mi Bali?
Evet.
Elçin zaten çok iyi, bravo yani.
Maşallah.
Burada bile dengede durdu yani.
Herkes
Vallahi.
kendi yolunun yolcusu işte, çok güzel bir yerler.
Keşke hayatta da bu kadar dengede dursa.
Ama öyle denmedi bize. <laughs> Öyle de dengeye geliniyor dendi.
Dengeye geleceğiz.
Burada bu şeyde kaldı yani, tebrik ediyorum.
Topuklarınızı yere indirebiliyorsanız süper. Evet. Şimdi yavaşça kalçanı yere yerleştirdin. Hop. Bacaklarını öne doğru aldın. Kalçanı biraz daha geriye yürüt istersen.
Şimdi biraz önceki pozisyona tekrar.
Bacakların önde. Artık Janu Şirşasana için sağ dizini büktün. Ayak yavaşça doğrulmaya başladın. Ayak değiştireceksin. Artık sakinleştir zihnini. Bitti. Zihnine bunu hatırlat. Önce bir uza. Kuyruk sokumun içeride. Kalça kemiklerini şöyle tutup geriye alabilirsin. Sırtın uzasın diye. Aynen. Şimdi sol dizini büktün. Ayağının içine yerleştirdin. Nefesini verirken önce karnını, sonra göğsünü, en son başını. Eğer başın gitmiyorsa elinle uzandığın yerden tuttun. Bakışlarını karşıya uzattın. Sırtın uzun. Yuvarlanmadın. Bacağına doğru uzanmaya çalış. Aynen. Sakin, derin nefes al. Nefesini sakin. Karnına doğru çek, salla. Şöyle sağa sola belin bir rahatlasın. Kuyruk sokumun içeride. Belini iyice bastır yere.
Allah sana yanık.
Evet, halasına gideceğiz. Nerede? Evet, çünkü ihtiyacınız var. Aynen. Şimdi sakin derin bir nefes aldın. Ellerini kalçanın yanına yerleştirdin. Ve bacaklarını önce mum duruşundan, yani dirseklerini yere yerleştirip belinin arkasından tuttun. Önce kendini bir ittin. Burada kal. Sakin derin bir nefes aldın. Kaldır kalçanı. Kaldır, kaldır, kaldır. İt kendini. Mum duruşundasın. Dur. Sakin derin nefes al. Karnını bir kullan. Şimdi aynen Özlem yaparsın. Mum duruşu. Ve yavaşça şimdi ayak parmaklarından başının gerisine uzamaya başladın. Kullan belini, sırtını. Gidebildiğin kadar git. Ayağının üzerine bırakabiliyorsan ayağının üzerine bıraktın. Burnundan sakin derin nefes al artık ve ağırlaş. Bırak kendini.
Ve başını kalbine doğru düşürmeye başladın. Önce içeride gözlerini kalbine bir aç. Ve kalbine seni bu alana taşıdığı için teşekkür et. Sana bu yolu gösterdiği ve buraya çağırdığı için teşekkür et. Ve bütününe şimdi kendine sarılmak için. Derin bir nefes aldın, sarıldın kendine. Ve yavaşça gözlerini dünyaya açtın. Pratiğini bitirdin. Namaste. Geçmiş olsun. Kendinizi alkışlayın. Çok güzeldi.
Ne kadar tatlı giyinmişsiniz. Renkleriniz.
Aa, sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Boğulmayı düşünmesen bir şey olmayacak bence.
Ya ben de çocukken bir şey yaşadım. Kızım dedi, sen dedi saçlarını kafana güneş geçecek dedi. Kafanı suya koy dedi. Ben de yok amca, benim saçlarıma güneş
She got